Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde ortam makroları bir. Aşağıdaki makro adları uygulama tarafından koşullu olarak tanımlanmıştır. Standart C I S O on altı yüz kırk altı Years, Months, L biçiminde bir tam sayı sabiti. Örneğin iki bin yirmi on iki L. Bu sembol tanımlanmışsa Unicode gerekli kümesindeki her karakter V C H R T türündeki bir nesnede saklandığında o karakterin kısa tanımlayıcısıyla aynı değere sahip olur. Unicode gerekli kümesi, belirtilen yıl ve ay itibariyle tüm değişiklikler ve teknik düzeltmelerle birlikte I S O I E C on altı yüz kırk altı tarafından tanımlanan tüm karakterlerden oluşur. Başka bir kodlama kullanılıyorsa makro tanımlanmayacaktır ve kullanılan gerçek kodlama uygulama tarafından tanımlanacaktır. Standart C, M B Mid N I C W C bir tam sayı sabiti. V C H R T kodlamasında temel karakter kümesinin bir üyesinin bir tam sayı karakter sabitinde tek karakter olarak kullanıldığında değerine eşit bir kod değerine sahip olması gerekmediğini belirtmek için tasarlanmıştır.